on beş ilde yapılan narko güç operasyonları kapsamında zehir tacirleri ve bunların taşeronu sokak satıcısı yüz doksan dokuz şüpheli yakalandı. elli sekiz kilogram kokain olmak üzere toplam dört buçuk ton uyuşturucu madde ve altmış dört bin sekiz yüz adet uyuşturucu hap ele geçirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonun detaylarını paylaştı. Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonda üç ton beş yüz kilogram esrar, beş yüz dört bin kök kenevir, iki yüz on sekiz bin kök skunk ele geçirildi. on bir şüpheli zehir taciri yakalandı. Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce yapılan operasyonda iki yüz elli dokuz buçuk kilogram skunk ele geçirildi. üç şüpheli zehir tacircisi yakalandı. İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce yapılan iki ayrı operasyonda kırk dört buçuk kilogram kokain, iki buçuk kilogram metamfetamin, iki yüz kırk sekiz kilogram skunk ele geçirildi. yedi şüpheli zehir taciri yakalandı. İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonda bir kilogram kokain, on litre sıvı metamfetamin, iki kilogram skunk ve yirmi beş bin adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Bir şüpheli zehir taciri yakalandı. Edirne İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonda on kilogram kokain ele geçirildi. İki şüpheli zehir taciri yakalandı. İzmir İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonda iki buçuk kilogram kokain, üç kilogram esrar, yirmi beş bin sekiz yüz adet uyuşturucu hap ele geçirildi. sekiz şüpheli zehir taciri yakalandı. Sinop İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonda muhtelif miktarda uyuşturucu hap ve metamfetamin ele geçirildi. otuz dört şüpheli zehir taciri ve onların taşeron sokak satıcısı yakalandı. Aydın İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonda muhtelif miktarda uyuşturucu madde ele geçirildi. kırk dört şüpheli zehir taciri ve onların taşeronu sokak satıcısı yakalandı. Kırklareli İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonda muhtelif miktarda metamfetamin ele geçirildi. yedi şüpheli zehir taciri ve onların taşeronu sokak satıcısı yakalandı. Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonda muhtelif miktarda metamfetamin ve uyuşturucu hap ele geçirildi. on altı şüpheli zehir taciri ve onların taşeronu sokak satıcısı yakalandı. Gaziantep İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce yapılan operasyonda yüz üç kilogram metamfetamin ele geçirildi. Bir zehir taciri tutuklandı. Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonda muhtelif miktarda metamfetamin, eroin ve uyuşturucu hap ele geçirildi. elli dört şüpheli zehir taciri ve onların taşeronu sokak satıcısı yakalandı. Denizli İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonda yirmi bir kilogram esrar, bir şüpheli zehir taciri yakalandı.
Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonda muhtelif miktarda esrar ve sentetik kannabinoid bir şüpheli zehir taciri yakalandı. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce yapılan iki ayrı operasyonda yüz doksan iki buçuk kilogram skank ele geçirildi. İki şüpheli zehir taciri yakalandı. Erzurum İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce yapılan operasyonda sıfır virgül beş kilogram esrar ele geçirildi. Bir şüpheli zehir taciri yakalandı. Bursa İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce yapılan operasyonda otuz dokuz bin adet uyuşturucu hap ele geçirildi. üç şüpheli zehir taciri yakalandı. Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce yapılan operasyonda on üç kilogram skank ele geçirildi. üç şüpheli zehir taciri yakalandı. Yerlikaya, Türkiye'nin huzuru etiketiyle paylaştığı mesajında operasyonları yapan kahraman jandarmamızı ve polisimizi tebrik ediyorum. Milletimizin desteği ve duası sizinle. Uyuşturucu satıcılarının geleceğimiz olan gençlerimizi ve toplumumuzu zehirlemelerine asla izin vermeyeceğiz ifadelerine yer verdi.